Merhabalar arkadaşlar. Final ve yaz okulu sınavında çıkacak soru tiplerinden bir tanesi de matrislerde Cramer kuralıdır arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Böyle bir denklem verilmiş. Yukarıdaki denklem sistemi iki malın denge fiyatları x bir ve x ikiye ait eşitliklerle elde edilmiştir. Buna göre Cramer kuralı ile x bir fiyatını elde edebilmek için oluşturulması gereken A bir matrisi nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bu tip matrislerde Cramer kuralını çözümünü bulabilmemiz için şöyle pratik bir çözümümüz var. Nedir? Burayı biz A bir, burayı da A iki olarak kabul ettiğimizde bizden istenen nedir? A bir. A biri bulabilmemiz için arkadaşlar birinci elemanı iptal ediyoruz. Birinci yani sütun, birinci sütun, ikinci sütun. Birinci sütunumuz olan A bir matrisin katsayılarını iptal ediyoruz. Yerine eşitliğin sağındaki olan arkadaşları yerine koyuyoruz. Yani birinci sütunumuz olan x birlerin katsayılarını iptal ettim. Yerine ne koydum? yirmi dörde on altı. İkinci sütunumuz olan yani A ikiyi de olduğu gibi yazıyorum. Hiçbir şekilde işlem yapmıyorum. İşte bulmuş olduğumuz bu bizim A bir matrisidir değerli arkadaşlar. Geçiyorum bir sonraki soruya. Yukarıdaki denklem sisteminde x iki diyen arkadaşlar burası da hepsi hikayeden ibaret. Sadece sorunun okuduğunuzda sorunun kökü nedir? Buna bakın arkadaşlar. A iki matrisi. Ne demiştik? Birinci sütunumuza A bir, ikinci sütunumuzu da A iki dedik. Bizden istenen nedir? A iki. A ikiyi bulabilmemiz için eşitliğin sağındaki elemanı A ikinin yerine koyacağız. Buradaki elemanları iptal edeceğiz. Yani altıya iki, birinci sütunumu olduğu gibi yazdım. İkinci sütunumuzu iptal ettik. Yerinde eşitliğin sağındaki olan elemanları yazıyorum. Yani on altıya eksi on sekiz. Bu da bizim A iki matrisimizdir arkadaşlar. Geçiyorum. Yine arkadaşlar hikaye kısmıyla ilgilenmiyorum. Bizden isteniyor A üç matrisi isteniyor. Dolayısıyla ne demiştik? Burayı birinci sütunumuzu A bir, ikinci sütunumuzu A iki ve de üçüncü sütunumuzu da A üç olarak kabul ettik. Bizden istenen nedir? A üç matrisi. O halde A üç matrisini bulabilmem için buradaki üçüncü sütundaki elemanımı iptal ediyorum. Yerine eşitliğin sağındaki olan arkadaşları yerine koyuyorum. Yani ilk iki A bir ve A iki sütundaki elemanlar olduğu gibi yazıyorum. üç, beş, yedi, sekiz, on iki, sıfır. A üçü iptal ettim arkadaşlar. Yerine ne koydum? Eşitliğin sağındaki olan elemanları. otuz iki, on beş, eksi on iki. Bu da bizim nedir arkadaşlar? Bu da bizim A üç matrisimizdir.
Geçiyorum arkadaşlar. Yukarıdaki yine dediğim gibi arkadaşlar hikayeyle ilgilenmiyorum. Sadece sorunun kökündeki olan ne isteniyorsa bize ben ona bakıyorum. A bir matrisi. Ne demiştik? Burasını A bir, burasını da A iki dedik. Bize istenen nedir? A bir. O halde A biri bulabilmemiz için birinci sütunun katsayılarını iptal ediyorum. Yerine eşitliğin sağındaki olan elemanları yazıyorum. Eksi otuz altı. Birinci sütunumuz yerine bunu ifade ediyorum. Sonra ikinci sütunumuz olan A iki elemanlarını ne yapıyoruz? Olduğu gibi yazıyoruz arkadaşlar. Tek farkı neyi istemişse A bir istiyorsa A bir elemanı iptal ediyoruz. A iki istiyorsa A iki iptal edip yerine koyuyoruz. Kimi istediyse onu iptal edip eşitliğin sağındaki elemanları yerine koyuyoruz arkadaşlar. Hepsi budur. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.